Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen altıncı yılı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyor? Bir şey de düşünmüyoruz pek.
Yani işte dünyada gelmiş geçmiş en büyüklerden bir tanesiydi. Kıymetini bilenler biliyor. Bizim gerçekten yani e, yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun. Böyle bir memleket bıraktı. Geriden gelenler düşünsün.
İyi ki bırakmış. Atatürk'ü çok seviyoruz. Şu an Atatürk olmasaydı bu topraklar belki de olmazdı. Bizim vatanımızı kurtardı. Milletimizi kurtardı. Ne diyelim abla? Kelimeler bile sığmıyor yani.
Yani hala kalbimizde yaşıyor tabii ki de. Atatürk falan olmasaydı bu topraklar dahi olmazdı. Yani kadınlara yaşama hakkını verdi. İyi ki var.
Vallahi söyleyecek bir şey yok yani. Allah mekanını cennet etsin.
Vallahi Atatürk bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Ülkemizi kurtardı. Yani onu şükranla, rahmetle anıyoruz. Müteşekkiriz, minnettarız. Keşke aramızda olsaydı diyecektim ama tabii maalesef. Yani kutlu olsun diyorum. Daha nice bayramlara yani. Bir bayram bizim için gerçekten. Saygı duruşu tabii bizim için e, büyük bir onur kaynağı. Atamıza karşı. Son görevimizi yapıyoruz ve ilelebette Türkiye Cumhuriyeti var oldukça bu olacaktır.
Ulu Önder Atatürk'ün e, e, dö- şey dönümü, yıl dönümü, e, bütün ülkeye e, başsağlığı diliyorum. E, değerli e, büyüğümüz e, gerçekten e, bu ülkeye çok şeyler katmıştır. Yani bu yapılanlara baktığın zaman saygı duruş değer yani de, e, büyük önder. Dünyada saygın bir kişi bence.
Atatürk'ü düşünüyorum.
Atatürk'ün ölümü yıl dönümü. Ee, evet. Güzel bir duygu.
Bir liderin dünyada bu kadar tanınması.
Çok güzel bir şey. Başka yok. O lider bizim her şeyimiz.
Yani pek bir şey dememiz lazım. Çok sevdiğimiz bir insan. Sonuçta bu hakkı bize veren, konuşma hakkımızı bize veren Atatürk. Daha demin de arkadaşımızla o konuyu konuşuyorduk. İnsanlar sevmiyor olabilir. Yani ama saygı duymalıdır diye düşünüyorum. Yani sorgulamamalı. Yani sonuçta bugün anıyoruz. Atatürk kalbimizde yaşıyor, hala devam ediyor. Bu kadar diyeceklerim. Şu anda kütüphaneye gidiyorum. Çok konuşamayacağım. Ama çok sevdiğimizi ve ve hala kalbimizde yaşadığını söylemek isterim.
Şimdi ne diyeyim ablacığım? Atatürk kalbimizde.
Atamız e, devleti kurdu. Önemli bir insan. Çok önemli. Saygıyla anıyoruz. Mekanı cennet olsun.